Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Faktöriyel asal ve aralarında asal sayılar testiyle karşınızdayım. Birinci testten çok hızlı başlıyoruz. Zaten genelde sarı testlerimiz çok seri ilerliyor. Birinci sorudan hemen başlayalım. Faktöriyel biliyorsunuz n sayısından başlayıp 1'e kadar çarpıldığında bunun kısa gösterimi olan n faktöriyel şeklinde yazma işlemine denir. Burada bilmemiz gereken kabul ettiğimiz bir şey var. 0 faktöriyel eşittir 1'dir. Bu yüzden 0 faktöriyel biliyoruz. Bunun geri kalanı zaten 0 faktöriyelin üzerine kuruluyor. 1 faktöriyel de 1'dir. 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den 2'dir. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1'den nedir? Yine 6 olmuş olur. O yüzden şu bilgileri alıp bu bilgiler ışığında ilerlemiş olacağız. 0 faktöriyelin 1 olduğunu söyledik. 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Şimdi işlem yaparken bir tane mottomuz var. Küçük olan küçük olana göre aç diyelim. Şimdi burada küçük olana göre açtığımızda ne oluyor? 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel oluyor. Bunlar gidiyor. 1 vardı. Bir de 7 var. Çarpı 2 faktöriyel neydi? 2 idi. 8 kere 2 16 gelmiş oldu arkadaşlar. O yüzden faktöriyel konusu tamamen şu mottoyla birçok sorusu çözülebiliyor. İkinci soruya geçtik. 6 faktöriyel artı 7 faktöriyel olduğuna göre k sayısı, bak k'yı bana böyle vermiş, İse 7 faktöriyel eksi 3 çarpı 6 faktöriyelin k cinsinden eşitini soruyor bana. O zaman şuna bakalım. Bu 6 faktöriyel artı 7 faktöriyeli bir toparlamaya çalışalım. K eşittir 6 faktöriyel artı 7 çarpı 6 faktöriyel. Küçüğe kadar aç. Bak neydi motto? Küçük olana göre aç. 6 faktöriyel parantezini alıyorum. 1 artı 7'den burası 8 geldi. K eşittir demek ki neymiş? Aslında daha düzgün haliyle 8 çarpı 6 faktöriyel. Geldik şimdi diğer benden istenilen ifadeye. Benden istenilen ifadenin de açılımını istiyorum. Yine küçüğe kadar açtım. Eksi 3 çarpı 6 faktöriyel. Kime göre paranteze alacağım? Buradaki 6 faktöriyellere göre alacağım. 6 faktöriyel parantezinde 7 eksi 3 4 yapar. 4 çarpı 6 faktöriyel. Ben K'ya demiştim ki 8 çarpı 6 faktöriyel. Bunun bak 6 faktöriyelleri aynı. Bir tek 8'in yarısı 4. O zaman neymiş? K bölü 2 olmuş oluyor. O yüzden Denizli doğru seçeneğimiz arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtik. Yine bir oyun tarzı bir soru. Kutunun içinde ne varsa içindekinin bir fazlasının faktöriyeli alınıyormuş. O zaman aynısını buraya uygulayacağım. İçindekinin bir fazlasının faktöriyeli uygulanıyormuş. Böldüm. Yine içindekinin bir fazlasının faktöriyeli uygulanıyormuş. Eşitmiş o da 6'ya. Devam ediyorum.
Yani yukarısı n eksi 1 faktöriyel. Aşağısı n eksi 2 faktöriyel. Şimdi yukarıda yazdığımız motto neydi? Küçük olana göre aç. Şimdi kim küçük burada? N eksi 1 mi küçük, n eksi 2 mi küçük? Bir şeyden 2 çıkarırsan 1 çıkardığın duruma göre daha küçük kalmış olur. O yüzden küçük olan bu. N eksi 1 n eksi 2'ye göre açılacak. N eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel olmuş oldu. Neymiş? 6'ya eşitmiş. Devam ettim. Şimdi bunlar 1 1 gitmediler mi? N eksi 1 eşitmiş 6'ya, n de eşitmiş 7'ye olmuş oluyor arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz Adana. Devam ettim. X ile Y pozitif tam sayılardır. X eşittir 19 faktöriyel bölü 3y olduğuna, 3 üzeri y olduğuna göre y'nin alabileceği en büyük değer. Şimdi bir tane kuraldan bahsediyoruz. Faktöriyelin içerisinde asal çarpan arama. Asal çarpan arama. Şimdi bu kural ama bak şuradaki nedir? Asal çarpan. Gidip de 6 arayamam. Gidip de 9 arayamam. 2, 3, 5, 7, 11 gibi asal sayılar arayabilirim. Faktörün içinde asal çarpan ararken şunu yapıyoruz. Faktöriyeli aldık 19. Faktöriyelini yazmadan aldık. Aradığım asal çarpan kim? 3. 3'e böldüm 6 tane. Bitmedi. Devam ettim. 3'e böldüm 2 tane. Bak şimdi. 6'yı ve 2'yi alıyorum. Buradaki kalanlarla hiç işim yok. Bunları hiç umursamıyorum bile. Bölüm kısmındaki sayıları toparlıyorum. 6 artı 2'den 8 tane. Neymiş aslında bu? 19 faktöriyelin içerisinde 3 üzeri 8 varmış. Yani 8 tane 3 çarpanı varmış. O zaman bunu bulduk. 19 faktöriyel. Aşağısı, bunun içinde 3 üzeri 8 var. Aşağıda gidip de 3 üzeri 9 yazarsam x tam sayı çıkmaz. O yüzden yazabileceğim en büyük sayı 3 üzeri 8. Haliyle y'de en fazla 8 olabiliyor. 4'ü de halletmiş olduk. Bir sonraki sorudan devam ediyoruz. A ile B pozitif tam sayılardır diyor. 14 faktöriyel eşittir 4 üzeri A. Bak şimdi kurala geri geldik. Ne diyoruz? Asal çarpan arama. Burada ben kimi aramam lazım? 14 faktörün içinde 4'e bakmam lazım. Ama ne dedik? Asal çarpan arayabilirim. Gidip de 4'ü arayamayacağıma göre o zaman 4'ü oluşturan asal çarpanlara bakarım. O da 2 üzeri 2 olduğu için gidip 2'yi ararım. Bakalım 14'ün içinde 2'ye baktım. 7. Bir daha baktım. 3. Bir daha baktım. Bir tane 7, 3, 1. Gidip de buradaki neyleri topluyorum? Buradaki bölüm kısmındaki sayıları topluyorum. Yani 11 tane 2 çarpanı var. Yani o zaman 14 faktöriyelin içinde 2 üzeri 11 var. Fakat bana 4 lazım. Ben her iki tane 2'yi birleştirdiğimde 4 yapıyorum. Şimdi benim elimde 11 tane var. İşte 2 çarpı 2 işte buradan 4 yapıyor. 2 çarpı 2 4 yapıyor. Gidiyor. En son yine 2 çarpı 2 4 yapıyor. Bir tane 2 tek başına kalıyor. Burada tam olarak 11'in yarısı kadar, işte 11'in bir tanesi fazla. O zaman 10'un yarısı kadar. Yani 5 tane 4 vardır. 14 faktöriyelin içinde 4 üzeri 5. Geriye kalan çarpanları yazmıyorum. Zaten benden de A'yı istiyor. Yani A en fazla 5 olabiliyor. Unutma, gidip sadece asal çarpan arayabiliyoruz. Gidip de 4 arayamıyoruz. Devam ettim. 6. sorudayız. Şimdi istiyoruz ki K ile M pozitif tam sayılardır. 42 faktöriyel eşittir 12 üzeri K çarpı M. Yine hatırlatıyorum. Asal çarpan bulabilirim. Şimdi gidip 42 faktöriyelin içinde kaç tane 12 var ona bakacağım ama gidip de asal çarpan arayabileceğim için 12'nin içinde 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 olduğunu görüyorum. O zaman 42'nin içinde bir 2'ye bakacağım. Bir de 3'e bakacağım. 2'ye böldüm 21 tane. 2'ye böldüm 10 tane. 2'ye böldüm 5 tane. 2'ye böldüm 2 tane. Bir daha böldüm 1 tane. 21, 31, 36, 38, 39. Yani bunun içerisinde 2 üzeri 38 tane çarpan varmış. Yani 38 tane 2 çarpanı varmış. Gidip 42'nin içinde bu sefer 3'e bakacağım. 14 tane var. Bir daha bakayım. 4 tane var. Bir daha baktım bir tane var. Daha bölünmüyor, bıraktım. 14, 18, 19. 3 üzeri 19 olmuş oldu. Şurası 38 değil 39. Tamam. 2 üzeri 39 çarpı 3 üzeri 19. Ben istiyorum ki 2 tane 2, bir tane 3 ile 12 yapayım. O zaman şimdi 19 tane 3 varsa bunun 2 katı kadar 2'ye ihtiyacım var. O da 38. Yani gidip de buradan ne alacağım? 2 üzeri 38, 3 üzeri 19 kullanacağım. Çünkü tam olarak 3 sayısına göre 12 yapabileceğim. O da nedir? 12 üzeri 19. Yani gidip en fazla 12 üzeri 19 çıkıyormuş içeriden. Ama bak tam bitti dediğin anda aslında soru tam olarak istediğini söylüyor sana. K'nın değerler toplamını istiyor. Bitti deyip 19'a atlarsan patlarız. O zaman ne olur? 12 üzeri 19. En fazla 19 olan bir şey 19, 18, 17, 1'e kadar gider. Bunu biliyoruz zaten ben. Neydi bu? Gauss nedir? 19 çarpı 20 bölü 2'den 10 çarpı 19 190 gelmiş olur arkadaşlar. Yani 6. sorumuz Edirne ama son andaki 30'a düşmemeliyiz.
Yine bir oyun tarzı soru. Kutunun içinde bir şey var. Kutunun içindeki sayıdan 1 çıkarıp faktöriyelini alıyorum ve 100'e bölüyorum. 42 sayısı var şu an kutunun içinde. 42 eksi 1 faktöriyel bölü 100. Ve soru bana diyor ki sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi o zaman bir sayının sonu nasıl sıfır olabilir ona bakalım. Bir sayının sonu niye sıfır olur? 10 ile çarpılırsa. Peki o zaman aslında soru benden şunu istiyor. Bunun içinde kaç tane 10 çarpanı var? Şimdi gidip de asal olmadığı için asal alarmı verdim. Asal olmadığı için ne alacağım? 2 çarpı 5 aramış olacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. 41 faktöriyel var burada. Şuraya bir düzenledim. 41 faktöriyel var. Şimdi 2 çarpanına bakacağım. 5 çarpanına bakacağım. Yani her iki çarpanda 1. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 gidiyorum 41'e kadar. Bunda var, bunda var, bunda var, 40'da var. 2'de bir 2'ye rastlıyorum. Ama 5'e 5, 10, 15, 20 gibi ona 5'te bir rastlıyorum. O yüzden büyük olan asal çarpana baksam yeter. Çünkü zaten 5'ten kaç tane varsa 2'den zaten yeterince var. Çünkü ben 2'ye çok, çok sık rastlıyorum. O zaman 41'in içindeki 5 çarpanını arayacağım. 8, bir daha böldüm 1. Yani demek ki 5 üzeri 9. 2 neydi? Yeterince vardı. O da 2 üzeri 9. Yani birleşip 10 üzeri 9 yaptılar. Şimdi yukarıdan ne geldi? 10 üzeri 9 geldi. Yanında tabii ki başka çarpanlar da var. 3, 7, 11, 13, 41 faktörün içinde bir sürü çarpan var. 10 üzeri 9 ama aşağıda bir şey var beni bekliyor. 10 üzeri 2. Bunlar birbirlerini götürüp 10 üzeri 7 kalacaklar. Ve demek ki sondan 7 basamağı 0 olmuş oluyor. Çünkü kaç tane 10 ile çarparsam o kadar 0 oluyor. İşte bir gidip atıyorum 12 sayısını 10 ile çarptım 120. Bir daha 10 ile çarptım 1200. Kaç tane 10 çarpanı varsa sondan o kadar basamağı sıfırdır diyoruz. O zaman demek ki kaç basamağı sıfırdır sorularında aslında soru benden şunu istiyor. Kaç tane 10 çarpanı var? Bunu unutmuyoruz. 7'yi de hallettik. 8'den devam edelim. J'nin üstünde bir üçgen ya da bir çizgi bir de ok bir şey varken J artı 3 faktöriyel oluyormuş. R'nin altında bir şey varken ne oluyormuş? R artı 2 faktöriyel olarak tanımlanıyormuş. Şimdi 40'ın üstünde var, 3'ün altında var. İşlemin sonucunun son 4 basamağındaki rakamlar kaçtır? Toplamı kaçtır? Şimdi 40 var. 40'ın üstünde ne oldu? 43 faktöriyel eksi 3 var. 3 artı 2. Bak 3 artı 2 5 faktöriyel. Şimdi bu zaten 120. Bunu biliyorum. Ama burada bir sıkıntı var. Bunu bilmiyorum. 43 faktöriyelden 120 çıkartacağım ama şöyle düşün. Zaten 43 faktöriyelin içinde az önce 41'e bakmıştık. 8-9 tane 0 vardı. Zaten bunun sonu sıfırlı değil mi? Geliyor buradan sayı. Bol sıfırlı bir sayı. Onun altında da 120 yazıyorum. Bunları çıkarmışım. 0'dan 0 çıktı. 0. 10'dan 2 çıktı. 8. 9 kaldı. 9'dan 1 çıktı. 8. 9'un altında kimse yok. 9 indi aşağı. Benden kaç basamak istemişti? Son 4 basamak. Son 4 basamak. 9, 8, 8. Buradan 16. 9 daha 25 gelmiş oldu. Yani 8. soru Bursa. Faktöriyel sorularında hani ben bunu nasıl yapacağım dediğin anda genelde küçük bir örnekle onu deneyerek halledebiliyorsun. O yüzden bu son sıfırlı sorulara dikkat edin. Çıkabiliyor. Evet, 9. sorudan devam ediyoruz. Şimdi diyor ki bana faktöriyel kavramıyla ilgili olarak 67 faktöriyel eksi 1 sayısının ardışık olarak son 15 basamağı 9'dur. Şimdi bakalım. Şimdi 67 faktöriyeli bir bulalım öncelikle. 67 faktöriyelin sonunda ne vardır? Sıfırlar vardır. Çünkü 67 faktöriyel içinde bolca 5 ve 2 barındıran bir sayıdır. Önce kaç sıfır var ona bakalım. 67'nin içindeki 5 sayısını araştırıyorduk. 13'e böldüm 5. Bir daha böldüm 2. Tamam. Buradan 13 ve 2'den 15 tane sıfır geldi. Şimdi sayının sonunda düşün ki 15 tane sıfır var. Sen buradan 1 çıkardığın vakit ne kalıyor? 9, 9, 9, 9, 9. Yani sen 1 çıkarttıkça neye geliyorsun? Sonu 9 oluyor. Sondan son 15 basamağı 0 ise 67 faktöriyel sayısının. 1 çıkarttığımda da hepsi 9, 9, 9, 9 olur. Ve o kadar da 9 olmuş olur. Yani birinci öncül doğrudur. 72 faktöriyel eksi 52 faktöriyel sayısının ardışık olarak sondan 16 basamağı sıfırdır diyor. Şimdi bakalım. Arada çok büyük farklar var. O yüzden de sıfır sayıları da farklıdır. Hemen bir örnekle deniyorum. Yani burada 0, 0, 0, 0. Burada sayı var. Geliyor. Burada da 0, 0, 7 var, 2 var. Bunları çıkarttığım vakit 0, 0, 8. Yani az olan sayıya göre işlem yapıyoruz. Arada çok büyük farklar olduğunda. Yani 72 faktöriyel eksi 52 faktöriyel. Hemen 72'nin içindeki 0 sayısına bakalım. 5'e böldüm. Nedir burada? 14. Bir daha bölerim. 2. Şimdi 16 tane 0 Burada var. Ama dedik ki az az olana göre. Hemen 52'nin içindekine bakıyorum. 5'e böldüm 10, bir daha böldüm 2. 12 tane olması gerekiyordu. Çünkü az olan 0 12 tanedir. Sonuçta az olana göre işlem yapıyoruz dedik. Peki 73 faktöriyel artı 74 faktöriyel dendiğinde ne yapıyoruz? Birbirine yakın olanları birleştiriyoruz. Çünkü ben bunları ne yapabiliyorum? 74 çarpı 73 faktöriyel artı 73 faktöriyel. Şu ikisinin yerini değiştirdim. Şimdi 73 faktöriyel parantezini alacak olursam eğer ne olur? 73 faktöriyel parantezinde 75 gelmiş olur. E iyi güzel hoş. 75'i parçalayalım. 5'in karesi çarpı 3 çarpı 73'ün içindeki 5'e bakalım. 5'e böldüm 14. Bir daha böldüm 2. E ne oldu? 5 üzeri 16 tane de burada oldu. E 5 üzeri 16 bu. 5 üzeri 2 bu. 18 tane 0 vardır sonunda. Yani 3. öncül de doğrudur. 1 ve 3 doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. 10. sorudan devam ediyoruz. N-3 faktöriyel artı 8 eksi 2n faktöriyel ifadesini alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi şuna bakalım önce. Bir faktöriyel negatif olabilir mi? Olamaz. N-3 o zaman sıfırdan büyük eşit. 8 eksi n de sıfırdan büyük eşit. O zaman n burada 3'ten büyük eşit. 2n'den büyük burada 8. N de 4'ten küçük ve eşit olacak. Peki o zaman n'nin alabileceği değerler 3 ve 4 olmuş olmuyor mu? E onları aldım cebe koydum. 3 ve 4'ü aldım. Yerine koyalım o zaman. 0 faktöriyel artı 2 faktöriyel ve 4'ü koyalım yerine. 1 faktöriyel artı 0 faktöriyel. E 0 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2 eşittir 3. Eşittir buradan 1 artı 1. E o da 2. Totalde geldi. 5 olmuş oldu. 11. soruya geçtim. 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 2021 faktöriyele kadar devam ediyor. Birler basamağı 3'tür demiş. Şimdi bir kere hemen şuraya bir ayrı biraz daha bir adım daha uzatıp yazalım. 5 faktöriyel artı devam ediyor 2021 faktöriyel. E iyi hoş. Nedir burası? Şimdi birler basamağının 3 olması demek sonu da bir sayı olması demek. Şimdi 5 faktöriyel ve geri kalanında sonu hep 0 değil mi? Kaç sıfır olduğu önemli değil. Birler basamağı hep 0. O yüzden şurası Bana 0 üretmez. Sadece şurası üretir. Bana burası 0 üretir. 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel birler basamağına 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılar üretir. 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24. 24, 30, 32 ve 33. Ne yaptık? 33. Birler basamağı ne? 3. Bunlar birler basamağını etkilemez. Geldim ikinci öncülü. 6 ile bölümünden kalan 2'dir. 6'ya bölünebilmek ne demek? 3 ve 2'ye tam bölünmek demek. Tamam. 3 ve 2'ye tam bölünmek demek de içinde 2 ve 3 çarpanı olması anlamına gelmez mi? İçinde 2 ve 3 çarpanı olanlar 3 ve geri kalanı olmayacak mı? Şurası geri kalanı, içinde 3 çarpanı var. Tamam o zaman. Onun dışında ne kalıyor? 1 faktöriyel ve 2 faktöriyel. O da nedir? Toplamları 3'tür. 3'ün 6 ile bölümünden kalan 2 mi? Hayır. İkinci öncül yanlış olmuş oldu arkadaşlar. 5 ile bölümünden kalan 4'tür demiş. 5 ile bölünmek ne demek? İçinde 5 çarpanı olsun demek. Buradan gerisinde yok. 5'e bölünme tam bölünmüş oluyor yani. Sadece bunun öncesi. 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24. Nedir? 33'tür. 33'ün 5'e bölümünden kalan 3'tür. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. Yalnız 1 doğru seçeneğimiz arkadaşlar. 12. sorudayız. Demiş ki A eşittir 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel, B eşittir 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel, C eşittir 5 faktöriyel artı 6 çarpı 6 faktöriyel. Şimdi bir şekilde sen büyük faktöriyelli sayılara kıyas yapmak istiyorsan onları en küçüğe kadar açacaksın. Yani 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel. Hatta şöyle yapalım bak. Bütün ABC'nin içindeki en küçüğü hesaplayalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 eksi şu faktöriyel 6 çarpı 5 faktöriyel 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel eksi 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Burası 5 faktöriyel. 6 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Güzel. O zaman hepsini 5 faktöriyel parantezine alalım. Buradan ilerletelim. 5 faktöriyel parantezinde 42 6 çıkarttım 36. 5 faktöriyel parantezinde ne gelir buradan? 8 7 6 7 6 5 faktöriyel parantezinde 8 7 6 eksi 7 6. Geldim buraya 5 faktöriyel parantezinde. Buradan 1 geliyor. Buradan 36 geliyor. 37. Zaten bak 56 çarpı 6 336. Buradan 336'dan 42 çıkarınca 200 küsurlu bir sayı kalacak ve zaten en büyüğü bu olacak. B en büyüktür. Bu 37, bu 36 ise şimdi buralar birbirine eşit.
5 faktöriyeller birbirine eşit. Sadece buralarla birbirine üstünlük sağlıyorum. O zaman B en büyük, ondan sonraki C, ondan sonra da A olmuş oluyor arkadaşlar. Yani Edirne doğru seçeneğim olmuş oluyor. Geçtim 13. soruya. X eksi 1 ile y artı 2 aralarında asal doğal sayılardır. 16 çarpı x eksi 1, 20 çarpı y artı 2. Bak şimdi. Şimdi kimle kim aralarında asaldı? X eksi 1 ile y artı 2. Şimdi verilen ifadelerdeki ayrıntıyı görüyor musun? Şimdi aralarında asal sayılarla alakalı bir güzel notumuz var. Aralarında asal sayılar bölündüğünde sadeleşemeyen bir kesir elde edilir. Peki o zaman biz de bölelim. Eğer bilgi buysa y artı 2'yi onun yanına atalım. X eksi 1 bölü y artı 2 eşittir 20 bölü 16 gelmiş oldu. Şimdi ne demiştik? Sadeleşemeyen bir kesir. Şimdi sadeleşemeyen kesir 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 4. Şimdi artık sadeleşemeyen bir kesir. O zaman x eksi 1 5'tir. Çünkü aralarında asalsa başka bir alternatifi yok. X de buradan 6. Y artı 2 eşittir 4'tür. Y de buradan 2 olmuş oluyor arkadaşlar. Alabileceği değerlerin toplamı da 8 diyoruz. Son soruya geldim. Güzel bir otopark sorusu. Aşağıda bir otoparka ait ücretlendirme tabelası verilmiştir. Tabela deforme olduğu için hafta sonu ücretlendirme bilgisi görülmemektedir. Hemen buraya X yazıyorum. Bu otoparkta haftanın sadece pazartesi günleri aracını park etmeyen Öykü'nün 12 hafta boyunca otoparka ödeyeceği toplam tutar 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel olduğuna göre otoparkın hafta sonu günlük ücreti kaç TL'dir diyor. Şimdi 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, hemen onu uzun uzun yazmaya gerek yok. Neymiş? 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4. Geri kalanı zaten sadeleşecek. 7, 6, 5, 4'ü aldım. Onun üzerine şimdi ben bir haftada otoparka kaç para ödüyorum? 40 lira hafta içi ödüyorum çünkü pazartesi günü çalışmıyor. Onun üzerine 2 de hafta sonu yani 2x ödüyorum. Bu bir haftalık total ücret arkadaşlar. Peki geldim. Bunu 12 hafta boyunca yaptığımı varsayalım. 12 çarpı 40 artı 2x. Neymiş? 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4. Şimdi dümdüz denklem sorusu. 12 dediğim arkadaş zaten 6 ile sadeleşti. 2 kaldı. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 2 kaldı. Yani 40 artı 2x'e kalandan bahsediyorum. 7 kere 5 35 çarpı 2 70. 2x buradan 30 değil mi? X buradan 15 değil mi? Zaten benden ne istiyordu? Hafta sonu günlük ücret kaçtır diyordu. O da 12 değil 15 olmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi testi halletmiş olduk. Bir sonraki testte, faktöriyel ikinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.